Sincap.
Eat nuts and kick.
Okey.
Kolsuz Heroes oynayacağım biraz.
Kolsuz Heroes'um en çok eğim gerektiren hero'lardan biri o be.
Ne?
En çok eğim gerektiren hero'lardan biri o.
Sincap mı? Hiç sanmıyorum bu arada ya.
Evet esas Iron Man kolsuz hero'su mesela. Mesela ben.
Ben Sincap'la Iron Man'i koyarsam ben ya oyuna yeni başlasam sincap alsam oynarım yani öyle söyleyeyim. Kolay bir hero bence.
Ve Iron Man de adamların yanına sıkıyorsun gene damage yiyor ki.
First saw my powers, they were like, wait, a squirrel?
Bir şey direkt hedefe sıkmana gerek yok.
Stay strong. A squirrel.
Mesela ben şurada şunları bir azıcık çıldırtayım.
You know, sometimes I wish I had a cool sword, but then I remember I have squirrels. Squirrels? Oh yeah. They'll chew through anything. Thanks for the tip. The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. You have to stop them from securing the mission area.
Hop buyurun. Teşekkürler. Bravo.
You got them all!
Adamların hepsi öldü bu arada.
Gerçekten mi?
Salak bunlar. Evet hepsi benim bombalarımı öldü.
Nasıl ya? Ya cidden.
Bomba attım ben onların çıkışına.
<laughs>
Hepsi bombamı öldü. Benim main hero'm bu işte. Spider Girl. Bizim healer nerede?
Ah, ooh, a touch of healing. I suck. I'm hurt. You know, spider mode! I should be singing lullabies. I suck. Be strong together.
Öldü yine değil mi hepsi?
Hepsi öldü evet.
Double KO!
Görmüyorum ki şu an. <laughs> Görmeden kill aldım ya. İnanılmaz. Öyle bir eğim işte öyle düşün.
Be strong together.
Oo ölüyorum.
Oh, a touch of healing.
Bu adamlar çok kötü ya.
Çok eğlendim şu an. <laughs> Abi ya bu ne ya? Abi bot mu bunlar ya?
Bunlar bayağı kötü bu arada. Doğru doğru doğru. Aynen doğru. Bakayım ne yapayım ben onlara.
<laughs> Sesimi duyuyor musun? Her attım birine denk geliyor.
Oo ölüyorum. Yardım edin. Hepinizin ultisi var bu arada. Herkesin ultisi var.
Biliyorum.
Kullanacaksınız mı artık?
Kaç kişi öldürdüm çok merak ediyorum ya. Bakacağım birazdan.
14 kişi öldürmüşsün sen.
<laughs> Nasıl oyun ya?
Bunlar gaza geldi. Sen ne yapıyorsun? Buradan mı atıyorsun şeyleri?
<laughs>
<laughs> İleride benim canım çıktı adamların için. Arada şu eğeni meğeni at tut şu adamları kız.
Daha ne yapacağım ben? Öldürmüşüm zaten.
Ay halkını.
Ya bir şey hiç eğlenceli yani ben eğleniyorum da.
He, Wolverine aldılar.
Alırız hemen. İndiririz. Adamlar ilerleyemediler ya oldukları yerde.
Adamları tutuyorum ben orada. Girin lan base'inize geri. Ay Wolverine benim counter'ım ama. Öldürsenize şunu please. Ya bak aldı beni.
23 kill almışsın, hiç ölmemişsin, helal. 13K damage atmış.
<laughs>
Olduğu yerden 13K damage atmış ya. Çok iyi.
Ben de diyorum bunu ben yazmadım. İsmim Nur ya. <laughs>